Arkadaşlar merhaba. Olası bir erken seçim öncesinde oy kazanmak için iktidar genel af verir mi? Bunu konuşacağız. Öncelikle tabii ki videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Kanala destek olmak isteyenler varsa açıklamadaki linki tıklayabilirler. Genel affı çok erteleyebilir, genel affı öne çekebilir. Rahşan affı. Kanıtlamazsam boş konuşmuş olurum. Şimdi arkadaşlar bu konu nereden çıktı derseniz biliyorsunuz yaptığınız yorumlara çok dikkat ediyorum. Orada yine son zamanlarda en çok sorulan sorulardan birisi bu. Bariz bir gelişme yok zaten. Şu anda bir durgunluk var. Hepiniz biliyorsunuz. Fakat e, bu sorular geliyor, geliyor, geliyor. İşte seçim öncesi genel af gelir mi, gelir mi? Ben bunu aylar önce aslında yanıtlamıştım. Hatta birkaç kere yanıtladım. Şimdi bu mevzu iyice e, ne diyelim revaçtayken tekrar söyleyeyim. Yani çok fazla sorulurken diyeyim daha doğrusu tekrar söyleyeyim. Genel af iktidara oy kazandırmaz. Genel af oy kaybettirir. Bunun en bariz örneği. Yanında da bakın paylaşıyorum. Bunu aranızda yaşı yetenler de vardır, yetmeyenler de vardır. Yani o dönemi yaşayanlar çok iyi bilirler. Rahşan affı. Rahşan affı Türkiye'nin doksan dokuz seçimlerinde birinci partisi olan D S P'yi yerle bir etti, bitirdi. Rahşan affı Türkiye'nin birinci partisini bitirdi. Yok işte ekonomik sebepler, onları geç. Ekonomiye bakarsan Türkiye hiçbir zaman şu andaki kadar berbat bir durumda olmadı ekonomik bakımdan. Af bitirdi. Öyle tepkilere yol açtı ki işte katilleri aramıza saldın, tecavüzcüleri aramıza saldın, işte altı ay içinde bunların yarısı geri girdi, yaktın bizi, yıktın bizi falan filan. Genel af, hele ki o Rahşan affından sonra iktidara kesinlikle oy kaybettirir. Şimdi genel af olma ihtimalini konuşacağız. Genel affın seçimle alakasını konuşacağız. Orada iki tane e, ayrı seçenek var. Genel affı çok erteleyebilir, genel affı öne çekebilir. Çok daha erken gelebilir. Onu konuşacağız. Ama ilk önce müsaadenizle şu, biliyorsunuz ben her şeyi kanıtlarım. Kanıtlarım. Çünkü şu yorumlardan nefret ediyorum. Boş konuşuyorsun. Kanıtlamazsam boş konuşmuş olurum.
Arkadaşlar, kaç mahkum var diyorsunuz? İşte kimi diyor üç yüz elli bin, üç yüz doksan bin, dört yüz yirmi bin falan. dört yüz bin diyelim biz. Şimdi dört yüz bin şu anda içeride mahkum var. İşte e, cezası gelecek olanlar var, işte yok firarisi var falan filan derken bunu bakın genel af çıkartmak isteyenler nasıl bir yanılgı içindeler. Karşılarındaki kişileri aptal zannediyorlar. Aptal zannediyorlar. Bir şey dört yüz bin görünüyor ama işte dışarıda da şu kadar kişi var. Ondan sonra işte falan falan filan, bunun ailesi var falan filan. Ha diyelim ki bir milyon olsun dışarıdakilerle birlikte. Olmaz da bir milyon değil. Aileleri var diyorsun. Tamam. üç milyon, dört milyon, beş milyon, on milyon olsun. İsterseniz yirmi yapalım, isterseniz kırk milyon yapalım. Sayıyı ne kadar arttırırsan, yani şu kadar hükümlü, bu kadar af bekleyen, bu kadar hükümlü yakını falan filan diye sen olduğunun da üstünde sayıyı gösterirsen başarıya ulaşacağını falan zannediyorsun. Kardeş, burada mağdur olan taraf cezaevindekiler değil. Adı üstünde. Mağdur, cezaevinde bulunanlardan olumsuz etkilenenler. Ve cezaevine bakarsanız Türkiye'de e, cezaevinde olan bir hükümlü başına yaklaşık yani en kötü dört beş mağdur düşer. Çünkü tek bir mağduru olan da var. on, on beş, yüz veya üç veya beş mağduru olan da var. Binlerce mağduru olan dolandırıcılar var. Bunu mahkum sayısıyla e, oranlarsak kişi başı üç beş mağdur düşer. Yani sen mahkum, hükümlü yahut işte cezaevine girmeyi bekleyen sayısını arttırdıkça mağdur sayısını da arttırıyorsun. Yani bir şey yaptım zannediyorsun. İşi iyice boka sardırıyorsun. Bunu yapanlardan bahsediyorum. Yok hocam işte şu kadar varmış da işte bu kadar da aslında şu var mı? Sen hükümlü yahut hükümlü yakınları ve işte e, genel olarak diyelim ki af bekleyenlerin sayısını fazla gösterdikçe mağdur sayısını da otomatik olarak yukarı çekmiş oluyorsun. Çünkü bunların hemen hemen her birinin mağduru var. Devlete karşı işlenmiş suçlar hariç. Ki onların mağduru aslında seksen milyon, hepimiziz yani. Vergi kaçırdıysa hepimizi dolandırdı yani. O ayrı mesele. O kadar da derine girmeyelim.
Velhasıl bu işi bir kere bırakın. Yani dört yüz bin mağdur değil, aman hükümlü deniyor da işte bu aslında ailesiyle mağdurun da ailesi var. Sen ona girersen dediğim gibi burnun boktan kurtulmaz. Bunu bu olaya sizi yönlendirenler de karga oluyorlar. Bu atasözündeki rolleri karga oluyor. Olmaz. Devamında işte erken seçim gelecekmiş de iktidar bunu planlıyormuş da bunun için genel... Ya ne saçmalıyorsunuz ya? Ne saçmalıyorsunuz? Siz hani siyaseti hiç mi takip, hadi takip etmiyorsun, insan biraz aklını kullanır. Rahşan affını az önce açıkladım. Az önce açıkladım. Genel aftan kim e, oy devşirmeye çalışır? Küçük parti. Mesela Deva Partisi değil mi? Bakın işte Saadet Partisi veya işte iki gün önce videosunu yayınladık. Neydi? Ee, Yerli ve Milli Partisi. Ya bunların oyu yok. Oy yok. Alacağı en fazla o yüzde bir. Yüzde bir bile yok bazılarının. Bazılarını biz yani parti olduğunu bile bilmiyoruz. Öyle bir parti var mı onu bile bilmiyoruz. Bu nereden oy alacağım diye bakar. Bunun için o kişileri de suçlayamaz. Ha, ya şuradan alamıyoruz, buradan alamıyoruz. Ha, biz de ne yapalım işte mahkumlar ve mahkum yakınlarına oyuna talip olalım der. Seni destekler görünür veya içten destekler, bilemem. Ama iktidar genel af vererek oy kazanamaz. Bunu bilir. Bunun getireceği şey nedir? İki seçenek var. Bu iki seçeneği şimdi tek tek açıklayacağım. Birincisi, olumsuzu söyleyelim önce. Olumluyla bitirmiş oluruz. Olumsuz olay şu. Şimdi erken seçim olmazsa arkadaşlar e, normalde genel seçimler Mayıs iki bin sekizde yapılacak. yedi Mayıs galiba, tam emin değilim. Mayıs ama. Mayıs iki bin sekiz, yani üç sene var. Şu anda e, işte bu iki gün önce bebek katili, İmralı canisi denilen tipi şu anda Barış Güvercin gibi e, lanse edenler var ya mesela. Onlar da biliyor. Siyaseti ufacık takip eden herkes de biliyor. Dert, en büyük dert şu anda anayasa değişikliği. Anayasa değişikliği yapılacak. Erdoğan'ın yüzde elli bir alamayacağı ortada. En azından hani en fazla oy alan kazanır dersek DEM'de C H P'nin adayını desteklemezse bir şansımız olur diyorlar. Anayasa değişikliğine karşı da DEM Parti ne diyor? İşte e, Öcalan bilmem ne, ki Öcalan mevzu çıktığında yok e, ev hapsine çıkacak falan konuları olduğunda ben size ne demiştim?
Kesinlikle kabul etmez. Herkes yo dışarı çıkıyor, Öcalan da çıkıyor, hepimiz çıkıyor. Kabul etmez dedim. Kabul etmez. Çünkü bu şekilde dışarı çıkarsa kenarda bir saksı olur. Ama o ne yapacak dedim. Kendisiyle birlikte cezaevindeki e, örgüt mensuplarını da bir afla çıkarttıracak ki kahraman olarak dışarı çıksın. Nitekim Cumhurbaşkanı kendi ağzıyla söyledi. Adam da dışarı çıkmak istemiyor zaten. Kabul etmedi yani. O ev hapsiymiş, cartı curtu kabul etmedi zaten. Bu teklif gitti ya. Kabul etmedi. Çıkmaz kardeşim, çıkmaz. Velhasıl e, şu anda iktidar ne diyor? Ha, iki bin yirmi sekize kadar. Yani bizim bir üç sene vaktimiz var kardeşim. Aceleye gerek yok. Pazarlığımızı ediyoruz. İçeride yatan yatsın ya. Bana ne? üç sene içinde işte biz şunu aldık, bunu verdik, pazarlık falan filan. Ki o arada zaman geçer. Şu anki bu zaten ekonomi batmış. Oylarımız dibe vurmuş. Bu süre içinde biz de oyumuzu yükseltiriz. Sonra işte bunların teklifini de kabul ettik. Anayasa Mahkemesi, e, anayasayı da değiştiririz. Tamam, iktidar olarak devam ederiz. Ki anayasayı değiştirirken bakarsınız, e, Erdoğan'ın erken seçime gerek kalmadan aday olma e, maddesini de e, getiriverirler. Da iki bin yirmi sekize kadar bekletirler. Yani genel af geciktikçe gecikir, geciktikçe gecikir. Ne olur işte iki bin yedide, e, e, iki bin yirmi yedide çıkartır. Veya iki bin yirmi altının ortalarında. İçeride yatmaya devam eder insanlar. Bu birinci seçenek. İki, seçim genel af ilişkisinin ikinci doğurabileceği şey ise daha olumlu mevzu. Ne olabilir? Ne diyorum size? Kesinlikle ve kesinlikle genel af iktidara oy kaybettirir. Kaybettirmeyecek olsa binde biri kovalayan şu anda A K P yarın genel af verir. Oy kazanacağını bilsin, yarın verir. Çeyrek asırdır niye vermiyor? Oy kazanmak için her şeyi yapan A K P neden genel af verir? Çünkü getireceği bir oy varsa götüreceği üç oy var. Ben üç diyorum iyi niyetli. Beş aslında. Şu anda bir e, anket yapın. Genel af çıksın mı? Mahkum yakınları dışında bir kişi çıksın demez. Demez. Mahkum yakınları içinden bile çıkmasın diyenler olacak. Mahkumlar içinden bile çıkmasın diyenler var. Yorumlara falan bakarsanız. Teröristler çıkacağına ben de çıkmayayım abi. Katiller çıkacağına ben de çıkmayayım abi. Tecavüzcüler çıkacağına ben de çıkmayayım abi yazanlar var. Açık cezaevinden izne gelip de.
Yani e, bir hayal dünyasında yaşamayı bırakın. Bırakın. İşte bu yüzden iktidar ben genel af çıkartırsam bir kazanacakken karşılığında üç beş kaybedeceğim. Bunu bildiğinden genel af veren vermek istemez, istemiyor. Ama bu pazarlıklar yüzünden anayasa değişikliği e, için DEM Parti'den destek almak uğruna genel af çıkartabilir. Ve o zaman da şunu düşünebilir. Der ki he, şimdi ben genel af çıkarsam bir sürü oy kaybedeceğim. Ben bunu hemen çıkartayım. Genel affı hemen çıkartayım. Seçim yapana kadar bu millet zaten unutur onu. <laughs> Çünkü A K P'nin en büyük başarılarından birisi yani. Milleti çok iyi tanıyor. Çok iyi tanıyor. Diyor ki ben ne yaparsam yapayım bir süre geçsin bunlar her şeyi unutuyor diyor. O süre bandını da bilir. Yani e, kaç ay olması <laughs> gerektiğini de biliyorlardır. Çünkü çok tecrübeliler. Milletin hafızası ne kadar sürüyor? Atıyorum üç ay beş ay. Ha, tamam, ona göre bir seçim takvimi hazırlarız. Genel affı çıkartırız. Bunlar dışarı çıkar. Anayasa değişikliğini yaparız. O ara zaten bir milyon tane gündem değişecek için ülkede. Herkes her şeyi unutur. Seçime gireriz. İşte bu ikinci seçenek olursa genel af daha erken çıkar. Birinci seçenek olursa daha o, o çok zamanımız var derse genel af geç çıkar. Analiz böyle yapılır. Analiz böyle yapılır. Öyle ezbere yok işte e, sandıkta görüşürüz yazanlar var. Arkadaşlar aranızda. <laughs> Bin kere söylüyorum. Oy için af çıkmaz. Af oy kaybettirir. Yok işte e, af verecek niye işte seçimler yaklaşıyor. Böyle bir şey yok. Onu küçük partiler yapar. Daha önce M H P yaptı ama şimdi M H P iktidar orta, ortağı. O da yapamaz bunu. Af vereceğiz falan filan hikayesi geçti ki M H P bundan sonra imza atsa millet dışarı çıkmadan imzaya bile inanmaz. Af verdiğine bile inanmaz. M H P zaten o treni kaçırdı. Diğer işte ufak partiler üç yüz oy, beş yüz oy kazanayım mesela. Yani üç yüz bin, beş yüz bin diyelim ona daha doğrusu. Kazanayım diye tamam mahkum ve mahkum ailelerinin yanında görünür. Bunun doğal yani. İktidar bunu yapmaz. Görüşürüz.